Ben hiçbir tuşa basmadığım için klavye ihtiyacın olursa deyip klavye çizmiş.
Mantıklı yapmış ama.
Klavye.
Kanka bu ne?
Deli misin güzel?
Şeytan üçgeni. Şey, şeytani suratın belli olmuş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tek kaş yakışmış bana bak. Bak bana tek kaş yakışmamış mı? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Yakışmış, sen güzel olmuş. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bebito sen
Nasılsınız bakalım?
Umarım düşürmem.
İyiyiz.
Yardım edeyim mi?
kahvaltı yaptın mı?
Yan yana olalım bari.
Hı?
On numara gözüküyorsun. Biz
Ama sen bundan istiyorsun.
Sen de on numara gözüküyorsun.
hemen bir şey bir şey.
Hoş geldin enişte.
Kahvaltı yapmışsın ama öyle öğrendim sonradan.
Ne içtin sen? Bu nasıl bir içme şekli ya bu?
Günaydınlar.
Ama rujum bulaşıyor, ne yapayım?
Günaydın canım.
Enişte kokteyle gel.
İç.
Ne oldu?
Oh,
Tabii.
İçerken
kokteyle tatlı.
Alkolsüz.
çeviriyor mu böyle tası?
Günaydınlar.
Evet.
Ha?
Günaydın.
Gel.
Merhaba sana da.
Evet, içerken
Sizin de çok güzelmiş.
Aynı diyor.
çevirelim.
Tamam, bir şey yapmamız lazım.
Nereye gidiyoruz? Yani şu köşe tehlikeli bak. Orada kamera olduğunu.
Şu gözlerini.
Murat yok mu Murat?
Gel buraya, bu tarafa gel.
Dalgası yok. Bugün maçımız vardı bir Galatasaraylı hasta bugün. Ay aman aman.
Sen bana bir sürü süt mü aldın?
Olsun.
Bu da yavaş.
Kahvaltı yapmışsın galiba.
Sen daha bekle.
Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Kahvaltı yapmışsın ama.
Daha işte.
Çok yapmadım aşkım zaten.
Çok oldu. Tamam.
Ama senin yanında haşhaş.
Fabrikasını mı açıyorsun?
Fabrikasını açacağım.
Ya, teşekkür ederim.
Kidoru. Kidoru yapacağım.
Nile bana bir sürü sütler getirmiş.
Detoksa başladım.
Bir gün.
Mm-mm.
Bir gün.
Sabahları ekmek de yemedim.
Ekmek yeme zaten. Niye ekmek yiyorsun?
Yemiyorum. Nasıl ekmek yemedim? Sen yemiyor musun ekmek normalde?
Ekmek, şeker. Yemem.
Şeker yemiyor musun?
Şeker yiyorum ama öyle değil. Normal sonradan <laughs> şeker seviyorum. En güzel şekerim sensin.
Elimden de çıkmıyor.
Kalıcıdır.
Galada böyleyim.
Başta anlamadım dedim sonra tamam anladım. Senin de parfümün hiç çıkmıyor.
Keyifler nasıl?
Keyfim daha güzel. Hani dün birazcık kötüydük. Sonra dedim artık battı balık <laughs> yani.
Yan gider, evet.
Dedim artık hiçbir şey düşünmeyeceğim. Yani oluşuna bırakın. Ne olursa olsun. Böyle güzel dedim.
Hiç gece de telefonumuzu almasak elimize keşke. Ben şey, e, duvar kağıdıma şey koydum. Sosyal medyaya girme.
Ciddi mi?
Evet, telefona baktığımda aklıma geliyor, girmiyorum.
<laughs> Aa, onu bana da ver.
<laughs>
Ben çok seviyorum sosyal medya olsun filan.
Sen giriyorsun, evet.
Evet, fanlarımı da çok seviyorum. Konuşmayı da seviyorum ama ilk defa bu kadar agresif.
Aranız bozuk.
Aramız bozuk. Düzeleceğiz inşallah be.
Bozuk mu?
Bozuk evet. Olsun, gelecek olan senden geldi. Ne yapalım?
Görkem, öyle deyince üzülüyorum.
Olsun.
Senin için üzülüyorum. Kendim zaten. Benlik bir problem yok da. Neyse, bu konuları konuşmayacağız şimdi. E, artık gerçek konulara geliyoruz.
Evet, ben açmayacaktım.
En sevdiğin renk. <laughs>
Evet, bir birbirimizi tanıyamadık arkadaşlar. Hemen böyle evet sevgili gibiyiz.
Evet ya.
Ben de anlamadım. Gerçi arada çekim olunca, arada bir bağ olunca bence zamanın bir önemi yok.
Hı? Evet. Bir hastalığa yakalandık. Birbirimize dokunmadan <laughs> duramama hastalığı.
<laughs> <laughs> Bu hastalığın adı ne? İlgör. <laughs> Aga be.
Biz drama queen.
Sana ne oluyor? Nihle tamam.
Murat gelmedi Murat.
<laughs> Murat.
Murat.
Görkem bir şey dedi mi?
Çok morali bozuk ya.
Hiç konuşmadınız mı?
Kon- yani konuşmak daha iyi değil şu an.
Yeliz ona kızdı mı?
Murat neredesin Murat?
Biraz yalnız kalıp kafasını dinlemesi lazım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Birkaç gündür konuştunuz mu? Bir şey var mı bilmediğim?
Bu hani ailen istemiyor, evlilik meselesine var. Onlara çok kafayı takıyor.
Bak ben sana dedim.
Gerçekten mi?
Yani gerçekten beni istemiyorlar, hani dışarı çıkınca neler olacak. Gerçekten çocuk hep bunlarla konuşuyor yani. Hep senin hakkında, hep evlilik.
Dedim ama biliyor musun ben? Kesin buna takıldı dedim.
Ki erkek için bence çok büyük bir problem. Yani anlamıyor olabilirsin tabii ki de doğal olarak. Umarım düzeltirsiniz aranızı.
Ama böyle bir şey yok ki, istemiyor değiller ki. Annem çok seviyor. Bunu söyledim o zaman. Sadece yani tanı iyi tanı dedi, bu kadar.
Hani Öykü Hanım, Öykü Hanım da dedi yani istemeye gibi bir şey yapalım burada filan. O olay da hemen kapandı. Ona da bir, bir tık morali bozuldu.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.